Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bu videomuzda sizlere serbest muhasebeci mali müşavir meslektaşlarımızın diğer illerde şube açıp açamayacaklarına ilişkin yapmış olduğumuz mevzuat araştırmasıyla ilgili bilgilerimizi aktarmaya çalışacağız. Slaytımıza dönerek konuyu anlatacak olursak, S M M'ler başka illerde şube açabilir mi? Serbest muhasebeci mali müşavirlerin faaliyet gösterdikleri il dışında kalan illerde şube açıp açamayacakları, keza aynı ilin diğer ilçelerinde şube açıp açamayacakları konusundaki mevzuat araştırmalarımızın sonucu iş bu videomuzun konusunu teşkil etmektedir. Öncelikle belirtmek gerekirse üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunda ve çalışma yönetmeliğinde S M M'lerin bulundukları illerde kendi aralarında ortaklık bürosu veya şirket kurmalarının önünde herhangi bir engel bulunmamaktadır. Videomuzda başka illerde veya aynı ilin başka ilçelerinde şirket veya ortaklık bürosu kurma durumu araştırılmıştır. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunun kırk beşinci maddesinin dördüncü paragrafında bu konuya ilişkin özel düzenlemeler yapılmıştır. Madde metni aynen aşağıdaki gibidir. Birden çok meslek mensubu çalışmalarını serbest muhasebeci mali müşavirlik veya yeminli mali müşavirlik ortaklık bürosu veya şirket şeklinde birleştirebilirler. Bu bürolarda yapılan faaliyetler ticari faaliyet sayılmaz. Şirket şeklinde çalışılması halinde yapılan işlerden doğacak cezai sorumluluk işi yapan meslek mensubuna aittir. Konuya ilişkin detay düzenlemeler, yani ikincil düzenlemeler ise serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerin çalışma usul ve esasları hakkındaki yönetmelikte yapılmıştır. Anılan yönetmeliğin on dördüncü maddesinde yapılan düzenleme ise aynen aşağıdaki gibidir. Meslek mensuplarının Türk Ticaret Kanunu'na göre bir meslek şirketi kurmaları halinde şirket kayıtlı olduğu odanın bulunduğu ilin sınırları içinde şube ve irtibat bürosu açamaz. Bir şirketin bir başka ilde şube açabilmesi, o ildeki ilgili meslek odasının çalışanlar listesine kayıtlı, şirketi temsil ve ilzama yetkili bir ortak görevlendirilmesi halinde mümkündür. İş yerini veya ikamet adresini değiştiren meslek mensupları ile bunların kurdukları ortaklık büroları ve şirketler on beş gün içinde yeni adreslerini bağlı bulundukları odalara bildirmek zorundadırlar.
Serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerin çalışma usul ve esasları hakkındaki yönetmeliğin otuzuncu maddesinde de konuya ilişkin başka düzenlemeler bulunmakta olup madde metni aynen aşağıdaki gibidir. Ortaklık bürosu veya şirket kurarak mesleki faaliyette bulunma. Madde otuz. Birden çok meslek mensubu ortaklık bürosu veya şirket şeklinde şirket kurarak mesleki faaliyette bulunabilirler. Bu takdirde A. Meslek mensuplarının bu büro veya şirketlerde sürdürdükleri faaliyetler ticari faaliyet sayılmaz. B. Ortaklık bürosu veya şirket ancak aynı unvana sahip meslek mensupları arasında kurulabilir. Maliye Bakanlığı malumunuz olduğu üzere TÜRMOB üzerinde vesayet yetkisi olan bir kurum olup son TÜRMOB Genel Kurulu'nda mali müşavirler ile yeminli mali müşavirlerin kendi aralarında şirket kurmasına imkan tanıyan karar, Maliye Bakanlığı'ndan bu madde gerekçe gösterilmek suretiyle onaylanmamış ve karar yürürlüğe girmemiştir. C. Kanunda belirtilen kendi faaliyet konuları dışında başka işlerle uğraşamazlar. D. Şirket veya ortaklık bürosu mesleğin icrasına taalluk eden işlerde ancak ortak veya ortaklar tarafından temsil edilebilir. E. Varislere intikal eden hisselerin en geç bir yıl içinde tasfiye edilmeleri gerekir. Bu müddet içinde mirasçılar meslek mensubu sayılmaz ve mesleki faaliyette bulunamazlar. F. Ortaklık bürosu veya şirketlerde yapılan işlerden doğacak cezai sorumluluk işi yapan meslek mensubuna aittir. G. Ortaklık bürosu veya şirketlerin ünvanında meslek ünvanının açık şekilde kullanılması zorunludur. H. Ortaklık bürosu veya şirketlerin ünvanlarında yabancı isim ve ünvanlar kullanılamaz. Kanunun sekizinci maddesi hükmü saklıdır. I. Kanunen yetkili kuruluşlardan yetki almış bağımsız denetim kuruluşları mesleki ünvandan sonra gelmek kaydıyla şirket ünvanlarında bağımsız denetim ibaresini kullanabilirler. İ. Çalışanlar listesine kayıtlı olmayan veya farklı odaların çalışanlar listesine kayıtlı olan meslek mensupları ortaklık bürosu kuramazlar. Ortaklık büroları şube açamazlar. Konuyla ilgili olarak TÜRMOB tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında bin dokuz yüz doksan altı Taksim iki sayılı mecburi meslek kararı alınmıştır. Alınan kararda özetle meslek mensupları kendi aralarında ortaklık veya sermaye şirketi şeklinde oluşumlar yapabilirler. Meslek unvanında çekirdek olarak mesleki unvanın tamamının yer alması mecburidir. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunun sekizinci maddesine göre yetki almış kişilerin isim ve soyadları dışında yabancı isim veya unvan kullanılması veya mesleki unvanları dışında danışmanlık, denetim ve benzeri rumuzların yer alması yasaktır. Mesleki ortaklık bürosu veya şirketlerin tasfiye kararı almaları, konkordato ilan etmeleri ve iflasların istenmesi halinde İlgili oda yönetim kurulu tarafından en az bir, en fazla üç meslek mensubu gözetmen olarak atanır ve mevcut işlerin tamamlatılması sağlanır. Bu durumdaki ortaklık bürosu ve şirketlerin yeni bir iş kabul etmesi yasaktır. Meslek kütüğünde tasfiye, konkordato ve iflas halleri belirtilir ve ek genelgelerle duyurulur. Mesleki ortaklık bürosu ve şirketler tüzel kişi olarak meslek mensuplarına üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunla tanınan seçme ve seçilme hakları hariç tüm haklardan yararlanırlar ve üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunun disiplin hükümleri bunlara da uygulanır. Ortak meslek mensubunun ölümü halinde varislerine intikal eden hisseleri bir yıl içinde tasfiye edilir. Sonuç olarak anlattığımız mevzuatı özetleyecek olursak: bir. Serbest muhasebeciler ve mali müşavirler kendi aralarında ortaklık bürosu veya şirket kurabilirler. Meslek mensubu olmayanlar bu şirketlere ortak olamaz. Meslek mensubu olmayanlar ile şirket dışında ortaklık da kurulamaz. Kurulan şirketler başka illerde şube açabilir. Ancak bir şirketin bir başka ilde şube açabilmesi, o ildeki meslek odasının çalışanlar listesine kayıtlı, şirketi temsil ve ilzama yetkili bir ortak görevlendirmesi halinde mümkündür. Yönetmeliğin on dördüncü maddesine göre aynı ilin ilçelerinde şube veya irtibat bürosu açılması yasaktır. Çalışanlar listesine kayıtlı olmayan veya farklı odaların çalışanlar listesine kayıtlı olan meslek mensupları ortaklık bürosu kuramazlar. Ortaklık büroları şube açamazlar. Ortak meslek mensubunun vefatı halinde varislerine intikal eden hisselerin bir yıl içinde tasfiyesi gereklidir. Mesleki ortaklık bürosu veya şirketlerin tasfiye kararı almaları, konkordato ilan etmeleri ve iflaslarını istemeleri halinde ilgili oda yönetim kurulu tarafından en az bir, en fazla üç meslek mensubu gözetmen olarak atanır ve mevcut işlerin tamamlatılması sağlanır. Son olarak ortaklık bürosu ve şirketlerde yapılan işlerden doğacak cezai sorumluluk işi yapan meslek mensubuna aittir. Değerli Denetim T V izleyicileri, bu videomuzda serbest muhasebeci mali müşavirlerin ve yeminli mali müşavirlerin şirket kurmaları ve başka illerde şube açmaları konusundaki üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanun ve ilgili yönetmeliği ile TÜRMOB tarafından alınan mecburi meslek standardına ilişkin karar çerçevesinde açıklamalarda bulunmaya çalıştık. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmenizi ve paylaşmanızı bekliyor. İşlerinizde başarılar diliyoruz.